Evet arkadaşlar, bir video istenmişti benden. Mansur Ney'le, yani La Karar Ney'le birkaç farklı tarzda şarkı çalacağım. Çok uzatmayacağım. Çünkü çok uzatınca belirli bir süreyi geçince para yazıyormuş YouTube. Evet, para için video çekmiyoruz. O yüzden de gerek yok. Şimdi öncelikle kamış la ney, yani Mansur ney, bu kamış. Şöyle bir tonuna bakayım. Öncelikle işte e, la neylerle, yani Mansur neylerle çok e, icra edilen bir makam var. Segah makamı mesela. Ondan hemen bir örnek vereyim Segah makamından. Segah makamından bir örnek verdim. Şimdi e, bir tane türkü örneği vereyim. Yani illa tasavvuf çalmamız gerekmiyor. Türkü de çalabiliriz. Mesela bu bir türkü örneğiydi. Değmem benim gamlı yaslı gönlüme. Mesela pop da çalabiliriz. Pop mesela Gülşen'den Saz mı Caz mı diye bir pop var mesela, onu çalalım.
Mesela pop çaldık. E tabi bazı tonlar orijinal, orijinal tonunda olmadığı zaman bazı şarkılarda bazı tonlar iyi gelmiyor. Arabesk örnek verelim. Mesela bu da arabesk örnekti. Şimdi yani anlatmaya çalıştığım şey şu. Yani Mansur ne, yani La neyle sadece işte tasavvuf müzikler veya işte taksimler yapılmaz. Yani istiyorsanız pop çalın, istiyorsanız arabesk çalın, istiyorsanız türkü çalın. Şimdi bir de size bu la'nın küçüğünü, yani pikalosuyla küçük la'dan örnek vereyim. Bu da la'nın pikalosu, yani küçük la dediğimiz. Mesela aynı baştan büyük la ile yaptıklarımın aynısını bir de bununla yapayım. Ben bir de uzun zamandır sahneler olmadığı için virüsten dolayı neyi üflemiyorum. Biraz zorlanıyorum o yüzden şu an. Yine az önce büyük la'da yaptığımız gibi segahla başlayıp.
Bunun tınısındaki böyle bir Arap, yani arabesk bir hava var, tavır var tınısında. Onu hissetmişsinizdir büyük ihtimalle. O yüzden de Araplar, işte Arap müziğinde ve arabesklerde çok kullanılır hani diye söylememizin nedeni bu. Mesela küçük la'da küçük sol mesela Arap müziklerinde, arabesklerde çok kullanılıyor. Şimdi az önce yine büyük la'la yaptığımızlardan ne yaptık? Ha, türküye örnek vermiştik. Yine aynı türküyü bunu da çalayım. Bu da yine Değmen Benim Kanlı Yastı Gönlüme'yi çaldım. Aa, neye örnek vermiştik? Arabesk'e. Bir tane de ha, pop'a örnek vermiştik önce. Yine Gülşen'in Saz mı Caz mı, onu bununla çalayım. Tabii plastiğe geçince, başparede olmayınca aynı şarkıyı biraz daha farklı çaldım. Çünkü bunda dil ve dudak hareketleri daha basit yapılıyor. O yüzden de başpareli ve kamış neyleri ben pop sahnemde çok kullanmamaya çalışıyorum. Arabesk örnek verelim. Yine az önce büyük la'la çaldığım aynı parçayı çalacağım. Size uzun uzun çalmıyorum parçaları. Hani süre çok uzun olmasın diye ama şu anda bile bayağı bir uzun oldu. Bir de size mi neyi göstereyim. Mi neyi de işte daha çok mi neyi de yani şu an YouTube'da açıp dinlerseniz pop şarkıların birçoğunu da mi okumuşlardır. Erkek popçuların birçoğu. Bir de onun tonunu göstereyim size.
Bu da mi karar neyiniz arkadaşlar. Evet, poplara yakışıyor da zaten bu ton. Bir de bununla arabesk çalalım. Neyse uzatmayın. Bu da mi karardı. Bunu yerine koyalım. Yani demem o ki her neyle her tarz şarkılar çalınabilir. Yani karar sesi çok önemli değil. Karar sesi nerede önemli? Orkestra müziği yapıyorsanız solistin okuyacağı tona göre elinizde neyin olması lazım? Yani ben bazı sahnelerde işte solist diyor si bemol okuyacağım, si bemol neyi elime alıyorum. İşte atıyorum sol diyez okuyacağım diyor, sol diyez neyi elime alıyorum. Ha, bu arada benim evde kendi kendime en çok çalmayı sevdiğim ney sesi, yani neyin karar sesi do karar. Do karar bana ayrı bir güzel geliyor. Daha tınısı böyle farklı geliyor. Hemen onu da göstereyim. Bu da do karar.
Yani süre on dakikayı da geçti bu arada. Yani benim kendi kendime çalarken en çok sevdiğim ton Do karar ney. Do'nun tonu bana daha çok bir hoşuma gidiyor. Bu arada bir tane de işte özgün müzikten örnek vermiş olduk. Bu çaldığım Zülfü Livaneli'nin Sevda Değil parçasıydı. Yani her şey çalınabilir her neyle. Gibi falan. Şimdi bu takıldım orada. <laughs> Her şeyi çalabilirsiniz. Onun dışında da yine sorularınız olursa cevaplamaya çalışırım. Bu arada neyleri de tekrardan göstereyim şöyle. Bakayım çıkıyor mu? Evet. Bu bir takım. Burada da başka bir takım var. Zaten dün yine bununla ilgili bir video çekip göstermiştim. Tekrar görmüş olun. Bu arada ben ney çalarken efekt geliyor. Fark ettiyseniz. Efekt cihazım da bu. Bunu kullanıyorum. Mikrofona bağlı. Yani hem derinlik hem işte delay, istersem duble sesler falan neye bununla verebiliyorum. Sahne ekipmanı, pahalı bir ekipman bu. Sahnede ama bayağı işime yarıyor. Tekrar sorunuz olursa cevaplamaya çalışırım. Teşekkür ettim izlediğiniz için.